5G teknolojisi, yani 5. nesil mobil internet bağlantısı. İlk nesilleri telefonun ilk çıktığı zamanları bilenler hatırlar. 1G'de sadece ses ve mesajlaşma vardı. 2G ile daha çok bilgi taşınabilir oldu. Daha sonra 3G'de daha fazla kapasite ile video izleme imkanı oldu ve böylece daha yüksek band genişlikleri taşınabilir hale geldi. Tüm bunlar olurken en son dünya 4G'ye, biz de ona buçuğu ekleyerek 4.5G'ye geçtik. Şu an çoğumuz telefonlarımızda 4.5G internet kullanıyoruz. İnternet hızımızın nasıl olduğunu biliyoruz, değil mi? Gayet yeterli. Film izleyebiliyoruz, müzik dinleyebiliyoruz. Gelelim 5G'nin bize katacaklarına. Hepimizin hayatlarında çok farklı etkileri olacağını şimdiden söyleyelim. Bunun için başlıklar halinde anlatmak istedik. Bunları 3 ana başlık altında toplayabiliriz. 1 hız, 2 gecikme veya tepkime süresi, 3 bağlanabilirlik. İlk bahsedeceğimiz konu hız olsun. Bunu şu an kullandığımız 4.5'la karşılaştırırsak daha iyi anlaşılacaktır. 4.5 teknolojisinde ulaşabildiğimiz en yüksek internet hızı 10 megabit ila 100 megabit arasında değişmekte. Ayrıca öyle 100 megabit hıza her yerde ulaşamıyoruz. Bu hıza sadece çok iyi altyapıya sahip Singapur ulaştı. Bizde ise 10 megabit çok iyi bir hız. Peki 10 megabit hızla ne yapabiliriz? Kabaca 1 GB'lık dosyayı 14 dakikada indirebiliriz. Şimdi gelelim 5G'ye, yani bize sunacağı internet hızına. 5G ile mevcut hızın 10 ila 100 katı daha hızlı internet bizi bekliyor. Hatta bazen 1 gigabit ve daha fazla hızlara ulaşabileceğiz. Mesela en az 1 gigabit internet hızınız varsa 1 GB dosyayı yaklaşık 8 saniyede indirebileceksiniz. Hızınız arttıkça doğal olarak indirme hızınız da ona paralel olacaktır. Müthiş bir hız değil mi? Şu an kullandığımız 4.5G internet bile bunun yanında 90'lardaki çevirmeli bağlantı gibi gelebilir. Artık süper bir internet hızına sahip olabileceğiz. Tabii bu işin eğlence tarafı. Şimdi bahsedeceğimiz kısım çok önemli. Çünkü 5G en önemli avantajını burada sağlayacak. Gecikme veya tepkime süresi. Bunun en iyi örneği online oyunlarda karşımıza çıkıyor. Online oynayan kişiler bilir. Hani ping süresi gibi veya lag gibi ifadeler söylenir. Yani diyelim ki Counter Strike oynuyorsunuz ve karşınızdaki oyuncuyla aynı anda tetiğe basıyorsunuz ama ilk siz ölüyorsunuz. Çünkü rakibinizin internet hızı yüksek, buna bağlı olarak ping süresi daha düşük, yani tepkime süresi daha hızlı. Sizin tetiğe basmanızla rakibinizin basması aynı hızda gerçekleşmiyor. Şu an kullandığımız mobil internet bağlantısının gecikme oranı 100 ila 200 milisaniye arasında. Mesela normal bir insan bir olaya 300 milisaniye gecikme ile tepki veriyor. Peki bu gecikme veya tepki süresi 5G ile ne kadar olacak? 1 milisaniye. Evet, yanlış duymadınız. 1 milisaniye.
İşte bu gerçek zamanlı, yani oradaymışsınız gibi demek. Oturduğunuz yerden dünyanın bir ucuna bağlansanız sanki oradaymış gibi işlem yapabilirsiniz. Mesela otonom yani sürücüsüz araçlarda şu anki internet gecikmesinden dolayı tam verim alınamıyor. Ama 5G ile tam kontrol mümkün olacak ve neredeyse hiçbir kaza yaşanmayacak. Bu 1 milisaniye gecikme online oyunlarda da değişik deneyimler yaşamanızı sağlayacak. Artık oyunun içindeymişsiniz gibi oynayabileceğiz. Bunun yanı sıra giyinebilir teknolojiler, arttırılmış gerçeklik gibi teknolojiler de oldukça gelişecek. Artık mağazaya gitmeden kıyafeti deneyebilecek ya da bir evi satın almadan o evin son halini daha yapılmadan tüm detaylarıyla görebileceksiniz. İstanbul'un fethini VR olarak canlandırılmış versiyonuna gözlüğünüzü takarak birebir Yeniçerilerle fethe katıldığınızı düşünün veya çok uzak bir bölgede sanal arkadaşlarınızla yabancı dil konuşarak dil eğitimi alabildiğinizi. İşte 5G tüm bu bahsettiklerimizi sağlayabilir. 3. Bağlanabilirlik. Burada söylenmek istenen bir bağlantı noktasına kaç cihaz bağlanabildiğidir. Örneğin şu an 4.5G bağlantı noktasına en fazla 10 cihaz bağlanabilirken 5G ile bu yüzlere hatta binlere çıkacak. Bu neden önemli? Çünkü nesnelerin interneti denen şey burada ortaya çıkıyor. Şu anda sadece internete belli cihazlar bağlanıyor. Cep telefonumuz, bilgisayarımız vesaire. Fakat nesnelerin interneti söz konusu olduğunda oturduğunuz koltuk bile internete bağlı hale gelecek. Mevcut internet altyapısı buna müsait değil fakat 5G ile bu mümkün hale gelecek. Her şey buraya kadar mükemmel değil mi? Tüm bu bahsedilenler hayal gibi. Peki hiç mi zararlı yanı yok? Tabii ki var. 5G'nin ciddi sağlık sorunlarına yol açacağı iddiaları var. Bunun nedeni de 5G için gerekli baz istasyonları yapısı gereği sokaklara, evlerimizin çok yakınına kurulacak. Bu da haliyle sağlık sorunlarını arttıracağı düşünülüyor. Hatta şu anlarda bir salgın haline gelen koronavirüsün 5G ile yayıldığı iddiaları az değil. Sokağa çıkma yasaklarının uygulandığı çoğu ülkelerde 5G şebekeleri dikildiği ve bu şebekelerin bazı eylemciler tarafından yıkılıp yakıldığı haberleri yayılıyor. Bu konudaki araştırmaların 5G'nin tüm zararlarının ortaya çıkmasını beklemekten başka çare yok. Hal böyleyken 5G şu an bazı ülkelerde kullanıma başlandı bile. Sistemin 2020-2025 arasında oldukça yaygınlaşacağı ve çoğu ülkenin bu teknolojiye geçeceği belirtiliyor.